Anam, sanırsın peri padişahının kızı. Sen kimsin Çağatay'ı koştuğu sokak ortasında bırakıyorsun? İnşallah tez zamanda barışın anam. Sebebe de bak, filmi beğendin beğenmedin. Sanki Cannes Film Festivali jürisi de kanına dokanmış, sen anlamıyorsun acık sus deyince.
Ya benim de kendime göre fikirlerim, düşüncelerim var Zerrin.
Çok güzel, şimdi onları sat sat ye gülüm. Çağatay abi siz ne halt edeceksin acaba maddi olarak?
Ne var bizim lokelde çalışırım yine. Altın bileziğim var benim.
Sen de acık kafa olsa adamı aldırırdın üç beş bilezik, şimdi bozdururduk geri zeka. <laughs> Dımdızlak kaldık ortada.
Ekstraya çıkarım ya, ne var?
Ekstra. Çok güzel düşündün. Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ndeki davetler, büyükelçilik baloları, vakıf kokteylleri hepsinden çok yoğun talep var sana. Artık birini seçeceğiz. Kim ne yapsın ki seni? Ancak son anda şarkıcısı hastalanan bir sünnet düğünü falan olacak da. Ee, bakar mısın canım?
Buyurun.
Sizin bu lokelde çok nezih musiki oluyor. Bu değerli arkadaşım da Türkçe pop ve fantazi musiki üstadlarımızdan Tevfi Tülay Hanım.
Merhaba canım.
Düğün olur, parti olur, her türlü musiki ihtiyaçlarınız için bir telefon kadar yakınınızdayız.
Tamam.
Tevfine Zerrin, Allah seni kahretmesin.
Ne bileyim, böyle musiki üstadı diye girince kanuni değilsin, udi değilsin, kemani değilsin, blok flüt bile üfleyemiyorsun. Bir tef çalıyorsun, öyle tef'i diye geldi aklıma.
Ya nasıl abicim ya? Her gece birileri buraya çıkıp şarkı söylüyor. Yani bunların hiçbiri mi düğünde ekstraya çıkmıyor?
Cuma gecesi son dakika. Herkesin programı dolu abi. Bu sabah bir popçu kız gelip kart bıraktı ama.
Ha, nasıl bir şey?
Yani fiziği düzgün.
Dur bakayım. Hadi inşallah ya. Yoksa Bora'yı çağıracağız. Gelip gitara takılacak. Alo. Ha merhaba. Ee, bizim bir düğünümüz var da. Ee, yalnız maalesef biraz acil. Bu gece. Ee, biz böyle Türkçe pop ağırlıklı bir program istiyoruz. Ya da artık sizin elinizde ne varsa yani o noktadayız.
Hiç merak etmeyin, Türkçe Pop'un doğru adresine geldiniz canım. Ben sanatçının menajeriyim. Şöyle size rakamsal olarak tarif edeyim. Dört parça sazla geliyoruz. Sanatçımızın sesi üç oktav. Ölçüleri doksan iki altmış beş doksan dokuz. İki saatte yaklaşık yirmi şarkı okur. Bunların en az on ikisinde oturmaya mı geldik diye oynamaya kalkılır. iki bin beş yüz T L alırız. Ayrıyeten iki şişe su, iki bardak viski içer gideriz. <laughs> Evet, biraz profesyonel olduğumu söylerler canım. Oryantal lazım mı size? Çünkü bende her yol var yani. Uzun hava okuyan ip cambazı ise onu bile bulurum. <laughs> Yarım saat ver bana yeter. Gerek yok diyorsun, okey. E, düğün nerede, kaçta bebeğim?
Düğün müymüş, parti miymiş anam?
Sana ne gülüm ya, sen mi evleniyorsun? Sonuçta bir grup insan toplanıp içip hoplayacak. Sen de iki saat şarkını okuyup sakalını alacaksın. Ama beş yıldızlı otel ha, sosyetik. Alaturka istemiyorlar, pop.
O zaman tef'i kimliğimi geri planda bırakayım. Modern, batılı bir şekil yapayım diyeyim ha Zerrin. Böyle peruk, güneş gözlüğü falan hesabı.
Kalite ol, kalite. Hanımefendi sanatçı ol. Yarın öbür gün Çağatay abimle barışırsınız. Geçmişin yüzüne bir tokat gibi çarpmazsın.
Anam şimdiye kadarkiler çarpar çarpacağı kadar sen hiç merak etme. Kız, bunu giyeyim ha, ne dersin?
Aa, kibar.
Vallahi kibar.
Senden de benden de kibar. Kalite tuvaletin paçalarından akıyor.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.